Kaşarı keserken şöyle bıçağı hafif eğek tutman lazım. Şöyle kaşarı böyle değdirir gibi yapacaksın da değdirmeyeceksin. Yani niye böyle jilet gibi keseceksin, kıdım kıdım jilet gibi.
Oldu olacak hiç kesmeyelim. Kaşarı tost ekmeğine sürelim yeter.
Yok canım, o kadar da değil artık da öyle yapmazsak kazanamak diye çabalıyorum ha.
Kolay gelsin kantin personeli. Bir tane kağıt mendil alacağım, bir tane meyve suyu alacağım, bir tane de çubuklu şeker alacağım.
Bunların hiçbirini alamam Mennan Efendi. Bana bak, öyle zırt pırt benim kantinime giremem, anlıyor musun?
Yok canım. Kardeşim ben bilinçli tüketici olaraktan alacağım ürünü kağıt mendili seçmem lazım ya. Allah Allah ya. Allah.
Kağıt mendillerimin hepsi aynı. Seçemem, aynı.
Aynı. Ben de meyve suyu seçerim.
Meyve sularımın hepsi aynı. Sülalesi aynı, hiç seçemem.
Çubuklu şekeri...
Çubuklu şekerlerimi hiç seçemem. Bana bak Mennan Efendi, benim kantinimde var ya, senin seçeceğin mallardan yok, anlıyor musun? Yani ben istersem sana mal veririm, sen de alın, istemezsem vermem, sen de alaman. Şimdi kantini çabuk terk et. Yoksa çok fena olur. Terk et bakayım, hadi bakayım dükkanlarımızı canım. Hadi bakayım.
Aman kardeşim ya, aman ya. İyi ki bir kantinin var ya. Yedik sanki kantinin ha.
Evet, aferin Mennan. İyi ki bir kantinin var, iyi bir kantinin var. Bana bak. Peki senin neyin var? İyi, senin neyin var acaba?
Kardeşim benim de... Ayıp be, vay be, vay be. Yazıklar olsun size be, vay be. Ama bir gün gelecek, bir gün gelecek. O zaman pişman olacaksınız, pişman olacaksınız.
Aferin, hadi Mennan, hadi bakayım. Tövbe estağfurullah, böyle havli böyle kuvvet. Manyak ya. Nerede kaldı bir körpenaz?
Kaşar diyorduk.
Kime?
Ay bu bülbül de meğer ne iyi patronmuş canım. Cep telefonunu bilen verdi memleketle konuşayım diye. Alo, kiminle görüşüyorum acaba? Ana, sen misin? Ben Körpenaz. He, İstanbul'dan arıyorum. Evet, Mennan'ın bana iş bulduğu yerden arıyorum. He? Ay, yok canım. Ne Mennan'ın yanında çalışacağım Allah aşkına? O burada basit bir hademe parçası işte. Yani ırgat gibim falan bir şey. Ben Bülbül diye kantin sahibi bir beyefendinin yanında çalışıyorum. Neyse, teyzemgiller, ablamgiller, eniştemgiller, yengemgiller nasıllar? He.
Hello, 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 hello. How are you? Hello, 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 hello. Oğlum helal olsun yani ya. Basit bir hadife parçası ha. Vay be, vay be.
Allah Allah ya. Haydi bülbül, haydi bülbül. Kantini var diye sen bizde öyle. Tabii. Allah Allah ya.
Mennan, dertlisin bakıyoruz.
Mennan ne oldu Karadeniz'de? Filo mu battı abi?
Ne filosu ya, ne filosu ya. Benim kağıttan kayığı bile yok.
Tamam abi işte. Madem ki hatta kayığı yok. Ne derdi diyorsun baba dünyayı kendine? Anlat abi. Biz Türk'üz. Açılırsın anlat.
Evet abi biz anlıyoruz senin ruhunda fırtınalar kopuyor.
Boş verin çocuklar, boş verin, boş verin. Siz benim derdimin çaresini, çözümünü neyi bulamazsınız. Hadi boş ver, hadi, hadi.
Oho! Demek öyle abi. Sen arkadaşlığı yıllar yılı besle, büyüt. Ondan sonra boş verin çocuklar anlamazsınız. Peki abi, oldu.
Ya şu bülbül hadisi var ya, kantini var diye hava atıyor ya. Eziyor beni ya, eziyor beni ya.
Hadi ya.
Tek forsu o kantin. Kantin olmasa var ya, ben onun gibi o 10 kişiyle mücadele ederim ya.
Mennan, madem 10 kaplan gücündesin, kantinin ihalelere yaklaşmadı mı Mennan?
Yaklaştı da ne olacak yaklaştıysa ki?
Bastıracaksın parayı, alacaksın kantine abi.
Ne olacak Mennan? Basacağım parayı, alacaksın kantini, 10 kaplan gücünde olacaksın. Bu kadar.
Tabii abi.
İyi de böyle bastıracaksın bastıracaksın. Para yok ya.
Sende yok. Amil Bey'in sağ kolunda para yok.
<laughs> Sendeki parayla Türkiye dış borcunu öder be Mennan.
Harbi abi.
<laughs>
Param var, var da yani
Ya <laughs> çıktı.
<laughs> Çıktı, kirli çık. <laughs>
Kirli çıktı. Bak bak bak. <laughs>
36 milyon. Bu paraya amirim kantini bana 10 dakikalığına bile kiraya vermez ya.
Doğru söylüyorsun Mennan. Senin daha büyük bir meblağa ihtiyacın var.
Çok para lazım abi. Çok. Nasıl söyleyeyim, böyle bir emekli ikramiyesi falan lazım yani.
Oo, emekliliğime daha çok zaman var ya. Ölme eşeğim ölme ya.
36 milyon da yani. Biraz daha biriktir abi. At gibi yaşım var ya.
Ağustos böceği bu.
Mennan. Eşeğin ölmesine gerek yok abi. Ben buldum galiba.
Ne buldun oğlum?
Tazminatını alacaksın ya. Tazminatını alacaksın.
Tazminat mı? Hangi tazminat ya? <laughs>
Mennan, şimdi hemen okuldan atılıyorsun, tazminatı alıyorsun. Şak, ihaleyi de sen kapıyorsun abi. Çak baba.
Süper be, çak be.
Okuldan mı kovulacağım? Peki nasıl kovduracağım kendimi ya?
Oho, arkadaşlık da bir yere kadar abi. Artık sen düşün orasını.
Ya çürüdük burada fikir vere vere. Bizde de insaf yani. Bu kadar fikir var.
Vay be, vay be. Bu fikir iyice kafama yattı ha. <laughs> Ben şimdi gidip kendimi iyice bir kovdurtayım, tazminatımı alayım. <laughs>
Hadi, hadi, hadi.
Kolay gelsin abi. İyi kovulmalar.
Hadi, hadi bak. Vay be. İyi nasip işledik ha. Gel bak.
Boyumuz kısa, fikrimiz uzun.
Vallahi sevap yaptık, sevap. Vallahi.
Şansal, Erman, yavrularım. Benimle ne kadar gurur duysanız azdır. <laughs> Nasıl saldım eski karımı Afet Hanım'ın üstüne? Nasıl içeri giriş bu eşek herif?
Şaka amirim ya. <laughs> Çayınızı getirdim amirim.
İyi tamam, koy masanın üstüne derhal çık buradan.
Tabii neden olmasın ki ya? Aa, çayı döktüm ya. <laughs> Ne kadar komik değil mi amirim? <laughs>
Komik mi? Çabuk temizle burayı, geberttirme kendini bana.
Tamam temizleriz amirim. Ne kızıyorsunuz ya Allah Allah.
Ne yapıyorsun sen be?
Temizliyoruz ya amirim.
Bırak şunları, kırdırma kafanı bana.
Tüh, ne kadar beceriksiz bir insanım ben ya. Siz en iyisi beni kovun amirim. Kovun ya.
Kimi kovup kimi kovmayacağımı sana mı soracağım eşek herif? Çık sen çabuk.
Bugün cuma, enseni kapa. <laughs>
Ne yapıyorsun lan sen, eceline mi susadın?
Amanın, doğru tabii ya. Bugün çarşambaydı, ben cuma diyerekten <laughs> ensenize vurdum ya. Siz en iyisi beni kovun amirim ya.
Çık dışarı!
Çarşamba! <laughs> Kovun amirim, kovun.
Defol buradan! Defol, çık dışarı!
Ne yani şimdi siz beni kovuyorsunuz değil mi amirim?
Evet, seni bu odadan kovuyorum, çık dışarı!
Ama amirim isterseniz beni ne bileyim yani böyle okulun dışarısına kadar kovabilirsiniz. Ya yani kendinizi rahat bırakınız, kovunuz beni amirim ya. Yani ben o kadar şey yaptım, ben kendi kendimi kovardım vallahi sizin yerinizde olsaydım abi. <laughs>
Çık dışarı! Şu kapının derhal dışına çık! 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 Çık!
Çık amirim.
Zerzek!
Tüh. Kendimi kovdurtamadım ya. O kadar da şey değil böyle enseye şaplak ne? Ama olsun ya, ben kendimi kovdurtmasını bilirim. <laughs>
Allah'ın salağı! Öküz herif! Bana kalsa seni 50 kere kovardım şimdiye kadar ama daha önceden kağıt üstünde kovup tazminatını döner sermayeye kattığım için şimdi kovamıyorum. Bu geri zekalıyı kovmaya kalksam şimdi tazminatını kendi cebimden vermem lazım. Ama kabahat benim. Çok başıboş bıraktım ben bunu. En iyisi gideyim şunun başına biraz amirlik yapayım da aklı başına gelsin.